Mutlu günler değerli izleyenler. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. İsviçre'nin Cenevre kentinde gayri resmi beş artı bir toplantının iki lider bu sabah ara bölgede bir araya geldi. Görüşme sonrası basın açıklama yapan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Cenevre'de gerçekleştirilen genişletilmiş gayri resmi toplantıda karar verilen altı başlığın görüşülmesi için bir istişarede bulunduk. Genel Sekreter bu konuların uygulanabilmesi için Holguin'i kişisel temsilci olarak atacağını ifade etmişti. Biz de buna onay verdik. Anladığım kadarıyla Güney Kıbrıs'ı onay verdi. Holguin artık iki taraf arasında ortak zemin aramayacak. Altı başlığın uygulanması noktasında bizlere yardımcı olacaktır. Atanmasını yakın bir zamanda bekliyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın bu açıklamasını az sonra ekranlarınıza getireceğiz. Rum Yönetim Başkanı Hristodulidis, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la bugün yaptığı görüşme sonrası Rum medyasının açıklamada bulundu. Rum lider görüşmeyi olumlu olarak değerlendirdi.
Rum Yönetimi Başkanı Nikos Hristodulidis, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la bugün yaptığı görüşmeyi olumlu olarak niteledi. Rum medyası, Hristodulidis'in görüşme sonrasında yaptığı açıklamada Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine karşı bazı taahhütler üstlendiklerini, bu nedenle görüşmenin hemen olmasını istediğini söyledi. Vaat edilenlerin yerine getirilmeye başlandığını belirten Hristodulidis, altı konudan dördünde ilerleme kaydedildiğini açıkladı.
Rum lider Nikos Hristodulidis ve Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ara bölgede gerçekleştirdiği görüşme sonrası Kanal T ekranlarına açıklamada bulunan ana muhalefet C T P Genel Başkanı Tufan Erhürman, çözümsüzlük çözüm değildir dedi.
Söz konusu zaman içerisinde birçok gelişme yaşandığını ifade eden Erhürman, "Biz ne yaptık bu dört buçuk sene içinde?" diye sordu ve saray önünde konuşmaya devam edildiğini vurguladı. Zamanla birlikte zemin de kaybettik diye konuşan Erhürman, diyalog ve diplomasinin her durumda diyalogsuzluktan daha iyi olduğunu belirtti. Kıbrıs sorununun bir an önce çözülmesi gereken bir sorun olduğunun altını çizen Erhürman şunları kaydetti.
Biz ne yaptık bu dört buçuk senenin içerisinde?
Veya neresindeyik biz bunun?
Ha neresinde? Biz ne yaptık? Biz saray önünde birbirimize bir şeyler anlattık. Yani saray önünde bir ikna süreci. Nedir o ikna süreci? İşte tamam yeni bir politika ortaya atıldı da bilmem ne de falan da filan. Bunun hikaye olduğu, hiçbir sonuç doğurmayacağı da zaten baştan belliydi. Süreç içerisinde doğurmadı.
Yani bu, bu dört buçuk sene içinde yaşananlar bunlar, dolayısıyla zaman kaybettik derken kaybettiğimiz sadece zaman değil. Zamanla birlikte zemin de kaybediyorsunuz. Ve bütün bunlar yaşandı. Ha şimdi benden beklenebilir de işte Ersin Bey gitti de Cenevre'de de hiçbir şey yapmıyor. Yok, ben hep aynı şeyi söylüyorum. Diyalog ve diplomasi her durumda diyalogsuzluktan ve diplomasinin olmadığı ortamdan daha iyidir.
Kesinlikle.
Hiç bu, bu memleket açısından ben bu konuda çok netim. Ve bu net oluş tavrını da ama şununla ne, başka bir netliğe kavuşturmak lazım. Bir sıfırdan büyüktür, iki değil.
Evet.
Buradaki adım iki adım değil. Bu o dört buçuk senedeki kaybetmişliği telafi eden bir şey de değil. Ama gene de madem ki Sayın Genel Sekreter oradadır, madem ki üç garantör ülke oradadır, bunun olumlu tarafını da görmek lazım.
Başlamak açısından.
Başbakan Ünal Üstel okullarda disiplin tüzüğünü görüşmek üzere öğretmen sendikalarıyla bir araya geldi. Görüşme öncesinde Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası tüm okullarda Eğitim Bakanlığı'nı protesto etti. Öğretmenler İrsen Küçük Ortaokulu'nda Lefke Gazi Lisesi'nde okul bahçesinde toplandı. Okunan basın açıklamasında öğretmenlerin yaşadığı sorunlar ve okullardaki eksiklikler dile getirilirken çağdaş, bilimsel ve laik eğitimden hiçbir şekilde vazgeçilmeyeceği belirtildi.
Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası tüm okullarda Eğitim Bakanlığı'nı protesto etti. Öğretmenler okul bahçesinde toplandı, sendika temsilcileri basın açıklaması okudu. Okunan basın açıklamasında öğretmenlerin yaşadığı sorunlar ve okullardaki eksiklikler dile getirilirken çağdaş, bilimsel ve laik eğitimden hiçbir şekilde vazgeçilmeyeceği belirtildi.
Öğrencim düşüp bir yerini incitse, yaralansa ilk yardımını yapar, gerekirse onu arabamla acile taşırım. Birbirine şiddet uyguladıklarında, zorbalık yaptıklarında onlara yol göstermeye, çözümler üretmeye çalışır. Sevginin, saygının, farklılıklara rağmen hoşgörünün en önemli ve gerekli bir erdem olduğunu anlatırım.
Eksik bırakılan kadrolardan dolayı saatlerce nöbet tutmak zorunda kalırım ama çocuklarımızın eğitim hakkının çalınması bana nöbet tutmaktan daha çok dokunur. Okulumda laboratuvar yok. Uygulama yapamıyorum. Bakanlık laboratuvar yoksa denkliğim de yok diye tüzük düzenledi. Ama denklik umurumda değil. Çocukların nitelikli eğitiminin derdindeyim.
Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Başkanı Selma Eylem de okullarda öğretmenlerin özveriyle çalıştığını ve itibar suikastine uğramasının yarattığı haksızlığı ortaya konulduğunu açıkladı.
Öğretmenin e, yığınla sorun yaşanan e, okullarımızda ve eğitimimizde nasıl özveriyle çalıştığını e, ve kesinlikle itibar suikastına uğramasının yarattığı haksızlığı bir kez daha ortaya koyan bir metindir bu. Teşekkürler öğretmenlerimiz.
Eylem, çağdaş eğitim için tavırlarını ortaya koyduklarını ve laik eğitim sistemi için mücadeleye devam mesajı verdi.
Daha önce de aynı şekilde çağdaş laik bilimsel eğitim için tavrımızı ortaya koyduk. Öğretmenlerimiz bu konuda mücadelesini, bedel ödeyerek mücadelesini ortaya koyuyor zaten. Dolayısıyla laik eğitim, laik toplum yapımız için mücadeleye devam edeceğimizi ortaya koymuştuk. Koymaya devam edeceğiz.
Öğretmenlerin protestosu Lefke Gazi Lisesi'nde de sürdü. Okulda görevli öğretmen tarafından basın açıklaması okundu.
Onlara yol göstermeye, çözümler üretmeye çalışır, sevginin, saygının, farklılıklara rağmen hoşgörünün en önemli ve gerekli bir erdem olduğunu anlatırım. Yüzleri asılsa, gözleri dalıp gitse, altında yatan nedeni, nedenleri bulmaya çalışırım. Her birinin on sekiz yaşına kadar çocuk olduğunu, devletin her çocuğumuzu her türlü istismardan korumakla yükümlü olduğunu bilir, buna göre davranır, kötü davranışa maruz kalan çocukların korunması için gerekli yerlere başvurup önlem alması için girişimde bulunurum.
Liderler bugün ara bölgede görüştü. Bültenimizde de az önce sizlere aktarmıştık değerli izleyenler. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın açıklaması şimdi geliyor ekranlarınıza.
Cenevre'deki gayri resmi beş artı bir toplantısından sonra iki lider bu sabah bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve Rum lider Nikos Hristodulidis'in görüşmesi saat dokuz on yedide başladı. Görüşme Birleşmiş Milletler Karargahı'nın bulunduğu ara bölgede geçmişte de müzakerelerin yapıldığı ve bir dönem Lefkoşa Konferans Merkezi diye isimlendirilen Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Temsilcisi'nin ofis binasında gerçekleşti. Toplantı için ofis binası önünde bekleyen Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Temsilcisi ve Kıbrıs'taki Birleşmiş Milletler Barış Gücü Misyon Şefi Colin Stewart ve diğer Birleşmiş Milletler yetkilileri önce merkeze ilk gelen Tatar'ı, ardından da Hristodulidis'i karşıladı. Saat on bir sıralarında tamamlanan görüşme bir buçuk saat sürdü. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ayrılmadan önce basının soruları üzerine yaptığı açıklamada her şeyi görüştüklerini ve her iki tarafında isteklerini ortaya koyduğunu belirterek yirmi dört Nisan'dan önce yeniden görüşeceklerini söyledi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar sonrasında ise Cumhurbaşkanlığında basın açıklaması yaptı. Açıklamada Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Cenevre'de gerçekleştirilen genişletilmiş gayri resmi toplantıda karar verilen altı başlığın görüşülmesi için bir istişarede bulunduklarını, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin bu konuların uygulanabilmesi için Sayın Holguin'i kişisel temsilci olarak atayacağını ifade ettiğini kaydetti. Tatar, Holguin için biz de onay verdik dediği açıklamasında şunları kaydetti.
Koridor, yani transit geçiş yapmak suretiyle güneyden güneye geçmelerini sağlayacak bir e, açılım istiyorlar. Bizim de bunu çeşitli farklı gerekçelerle yapamayacağımızı yine bunu söyledik ve kendilerinden daha orijinal fikirlerle bize alternatif geçiş kapılarını önermelerini ifade ettim. Ama söylediğim Metehan'daki trafik ve yoğunluk her iki tarafa şu anda sıkıntı yaratıyorlar. Ve baktığımızda rakamlara iki bin yirmi dört yılında sekiz milyon toplam geçişin yüzde altmış beşi Metehan kapısında ve bu Metehan kapısından e, en az Türkler kadar Rumların da geçtiği bir konu. Dolayısıyla Haspolat'ta bir kapının açılması e, veya Akıncılar'da veya her ikisinin de hem e, Kıbrıs Türklere hem Kıbrıs Rumlara yarar fayda alacağını e, yine orada ifade ettim ve kendisine bu konuda anlayış göstermesini rica ettim. Diğer önemli bir konu mayınlar. Yıllardan beridir mayınlar konusunda bir takım çalışmalar vardır. Çünkü gerek ara bölgede olsun, gerek farklı noktalarda mayınların e, ve bunun tehlikesinin e, devam etmekte olduğunu, dolayısıyla her iki temsilcimizin görüşmek suretiyle her iki tarafın otoritelerinin, bizim Güvenlik Kuvvetleri Komutanımızın, diğer tarafta kendilerinin e, askerlerinin e, birlikte işbirliğiyle e, Birleşmiş Milletler'in de desteğiyle mayınlardan bu bölgelerin temizlenmesi için çalışmaların sürdürülmesi gerektiğini, bu konuda da bir anlayış birliğine sanıyorum ki ulaşmış bulunmaktayız. Dolayısıyla öz itibariyle durum bu. E, ayın yirmi dördünde Easter tatili olması dolayısıyla Easter tatilinden önce yine tekrar bir buluşmamız olabilir. Bizim elbette amacımız ve niyetimiz her iki tarafın işbirliğiyle çeşitli farklı projelerde her iki halkın yararına olabilecek bir takım açılımların yapılabilmesidir. Şu anda sizlere anlatmaya çalıştığım bu altı farklı başlık Cenevre'de e, teyit edilen, çünkü bunların dışında işte kabloyla elektriğin e, Kıbrıs'tan e, Türkiye üzerinden Avrupa Birliği'ne bağlanması ki bu çok e, mantıklı ve çok daha feasible bir projedir. Ama bu Cenevre'de onay görmediği için, çünkü kendisi bunu ancak Avrupa Birliği ile Türkiye konuşabilir, bizim konuşacağımız bir şey değildir şeklinde e, söylemi üzerine e, Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türkiye Cumhuriyeti bunu destekliyor. Dolayısıyla bunu burada da konuşabiliriz şeklinde ifadesi olmuştu. Ama kendisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bu gibi konularda muhatap almayacağı için bunu başka bir noktaya e, atmıştır. Dolayısıyla o Cenevre'de teyit edilmedi. Yoksa esas böyle bu konulardan çok daha önemlisi bu enerji meselesi diye değerlendiriyoruz. Fakat o henüz teyit almadığı için gündeme gelmemiştir. Bu altı konu Cenevre'de her iki tarafın birlikte onayladığı konulardır. İnşallah önümüzdeki süreçte Bayan Holguin'in kişisel temsilci olarak atanmasıyla ve göreve başlamasıyla bu konularda biraz da onun bastırmasıyla bir takım ciddi açılımlar inşallah yapılabilecektir diye değerlendiriyorum, düşünmek istiyorum. Ben
Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay, sosyal medyada din kisvesi altında nefret söylemi kullandığını belirttiği kişiler hakkında hukuki süreç başlattıklarını duyurdu. Özersay, söz konusu şahıslar hakkında polis ve başsavcılığa başvuruda bulunarak şikayetçi olduklarını açıkladı.
Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay, sosyal medyada din kisvesi altında nefret söylemi kullandığını belirttiği kişiler hakkında hukuki süreç başlattıklarını duyurdu. Özersay, ceza yasası kapsamında işlenen suçlara dair tespitlerini yasa maddeleriyle birlikte yetkili mercilere sunduklarını ve soruşturma başlatılmasını talep ettiklerini belirtti. Ayrıca toplumda tepki çeken bir imam hakkında Din İşleri Dairesi Başkanlığı'na başvurduklarını ifade eden Özersay, ilgili yasanın disiplin soruşturması başlatmayı zorunlu kıldığını hatırlattı. Özersay, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın başsavcılık ve polise göreve davet edeceğini açıkladığını hatırlatarak ancak bunu somut bir şikayete dönüştürmek gerekiyordu. Biz o söz havada kalmasın diye gereğini yaptık dedi. Özersay, sürecin takipçisi olacaklarını ve kamuoyunu bilgilendireceklerini vurguladı.
bir Nisan itibariyle elektrik faturalarında yapılan düzenlemeler özellikle dar kesimli aboneleri zorluyor. Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun yeni tarife ücretleri yürürlüğe girdi. Yeni tarifede elektrik enerjisi satış ücretlerine yüzde on bir virgül altmış altı oranında artış yapıldı. Tarife ile birlikte yalnızca tüketim değil, depozit ücretleri de artırıldı. Ayrıca sigorta değişimi ve kontrol hizmet bedellerinde de zam yapıldı. Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun yeni tarife ücretleri bugünden itibaren yürürlüğe girdi. Yeni tarifede elektrik enerjisi satış ücretlerine yüzde on bir virgül altmış altı oranında artış yapıldı. Kıptek tarife tablosuna göre yeni konut elektrik ücretleri şöyle: sıfır iki yüz elli kilowatt saat tarife için kilowatt saat başına dört bin seksen T L, iki yüz elli bir beş yüz arası için kilowatt saat başına dokuz bin doksan iki lira, beş yüz bir yedi yüz elli arası için kilowatt saat başına on bin altmış beş lira, yedi yüz elli bir bin arası için kilowatt saat başına on bir bin elli beş lira, bin bir kilowatt üzeri için kilowatt saat başına on üç bin seksen lira. Kıptek'in yaptığı elektrik zammı vatandaşın sırtına binen yükü daha da artırırken gündüz vakti açık bırakılan yol aydınlatmaları enerji israfı tartışmalarını alevlendirdi. Metehan yolunda güneşli havaya rağmen yanan sokak lambalarını Kanal T muhabiri Rahmican Çalışkan görüntüledi. Gece saatlerinde birçok bölgede yollar karanlığa gömülürken gündüz yanan lambalar kaynak yönetimindeki tutarsızlığı bir kez daha gözler önüne serdi.
Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu Kıptek'in elektriğe yaptığı zam kamuoyunda yankı uyandırırken gündüz vakti yanan yol aydınlatmaları israf tartışmalarını beraberinde getirdi. Kanal T'nin kaydettiği görüntülerde Lefkoşa'daki Metehan yolunda güneşli havaya rağmen aydınlatma lambalarının açık olduğu gözlemlendi. Elektrik fiyatlarına yapılan son zamlarla birlikte artan faturalar vatandaşı zorlarken bu tür ihmaller akıllarda soru işareti bıraktı. Vatandaşlar gece saatlerinde birçok bölgede yolların karanlık kaldığından şikayet ederken gündüz vakti yanan lambalarla birlikte enerji israfı akıllara geldi. Zamlarla birlikte yükselen elektrik faturaları karşısında tasarruf çağrıları yapılırken kamu kaynaklarının bu şekilde israf edilmesi hem vatandaşın cebini hem de güvenini zedeliyor. Elektriğe erişimin daha da pahalı hale geldiği bir dönemde böylesi ihmaller toplumsal adalet duygusunu zedeliyor ve kurumlara olan güveni derinden sarsıyor. Bu görüntüler sadece teknik bir hata değil, aynı zamanda halkın yaşadığı ekonomik sıkıntılara karşı gösterilen duyarsızlığın da bir simgesi olarak değerlendiriliyor.
iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü olarak kabul ediliyor. Bu özel gün otizmli bireylerin yaşamlarına dair farkındalık yaratmayı, toplumsal anlayışı artırmayı ve otizmli bireylerin haklarını desteklemeyi amaçlıyor. Kıbrıs Otizm Derneği yaptığı açıklamada otizm spektrumundaki bireylerin eşit haklara sahip bireyler olarak toplumun her alanında var olması gerektiğini vurguladı.
Kıbrıs Otizm Derneği tarafından yayımlanan bildiride, otizmin bireylerin farklılıklarını kabul eden, onları destekleyen ve eşit imkanlar sunan kapsayıcı bir toplum anlayışıyla ele alınması gerektiğine dikkat çekildi. Otizm spektrumundaki bireyler ve ailelerinin sağlık, eğitim ve sosyal yaşam gibi temel haklardan eşit şekilde yararlanması gerektiği belirtilen bildiride, bu bireylerin hala eğitim, sağlık ve sosyal yaşamda birçok engelle karşılaştığı kaydedildi. Bildiride toplum olarak bu engelleri kaldırmak ve ötekileştirmeyen bir yaşam alanı oluşturmak hepimizin sorumluluğudur denildi. Bildiride otizm spektrumundaki çocuklara erken yaşta ulaşılmasının kritik olduğu ifade edildi. Özellikle sıfır ila üç yaş grubundaki çocuklara yönelik tarama programlarının önemine dikkat çekilerek erken tanı sayesinde çocukların müdahale programlarına dahil edilip gelişim süreçlerinden en iyi şekilde yararlanabilecekleri belirtildi. Bu hizmetlerin yasal düzenlemelerle kim, ne zaman, nerede ve nasıl sunulacağının açık bir şekilde belirlenmesi gerektiği dile getirildi. Otizm spektrumundaki bireylerin gereksinimlerine uygun destek eğitim hizmetlerinin de sunulduğu genel eğitim ortamlarında tipik gelişim gösteren akranları ile birlikte eğitim almalarının gerekliliği vurgulandı. Açıklamada otizmi anlamak, çeşitliliği kucaklamak ve eşit haklar için mücadele etmeye devam edeceğiz ifadeleri yer aldı.
Dış haberlerle devam edelim bültenimize. Güneydoğu Asya ülkesi Myanmar'da meydana gelen yedi virgül yedi ve altı virgül dört büyüklüğündeki iki depremde can kaybı iki bin yedi yüz on dokuza yükseldi. Depremlerde şu ana kadar iki bin yedi yüz on dokuz kişinin öldüğü ve bu sayının üç bini aşmasını beklediklerini kaydetti.
Myanmar'ın askeri yönetim lideri General Min Aung Hlaing, depremlerde şu ana kadar iki bin yedi yüz on dokuz kişinin öldüğü ve bu sayının üç bini aşmasını beklediklerini kaydetti. İtfaiye ekipleri yıkılan binalarda arama kurtarma çalışmalarına devam ediyor. Çin Küresel Televizyon ağının haberine göre Myanmar'ın askeri yönetim lideri Min Aung Hlaing, ülkede yirmi sekiz Mart'ta meydana gelen depremlerle ilgili açıklama yaptı. Depremlerde şu ana kadar iki bin yedi yüz on dokuz kişinin öldüğü ve bu sayının üç bini aşmasını beklediklerini kaydetti. Depremde yaralanan kişi sayısının dört bin beş yüz yirmi bire yükseldiğini ifade eden general, iki yüz kırk bir kişinin hala kayıp olduğunu duyurdu. Myanmar'da deprem nedeniyle bir haftalık yas ilan edildi. Myanmar'ın orta kesimindeki Sagaing bölgesi yakınlarında yedi virgül yedi ve altı virgül dört büyüklüğünde iki deprem meydana gelmişti. Myanmar'ın yanı sıra deprem komşu Tayland ve Çin'de de şiddetli biçimde hissedilmişti. Depremler ülkede büyük yıkıma yol açarken can kaybının artmasından endişe ediliyor.
İzlanda'nın güneybatısındaki bir yanardağ patlaması sonucu bir kasaba ve popüler bir turistik yer tehdit altına girince turistler ve bölge sakinleri tahliye edildi. Sabah saatlerine başlayan patlamalar sonrasında yanardağdan turuncu ve kırmızı renkte alevli lavlar püskürtmeye başladı ve bu durum zeminde bir virgül iki kilometre uzunluğa ulaşan büyük bir çatlak oluşturdu.
İzlanda'nın güneybatısındaki volkanik kraterlerde meydana gelen sismik hareketlilik nedeniyle Blue Lagoon turistik bölgesi tahliye edildi. İzlanda'daki yayın kuruluşu R U V'un haberine göre Grindavik kasabasında yerel saatle altı otuzda sismik faaliyetler meydana geldi. Sismik faaliyetlerin bir volkanik patlamaya yol açacağı endişesiyle Blue Lagoon turistik bölgesi tahliye edildi. İzlanda Meteoroloji Ofisi'nden yapılan açıklamaya göre sismik faaliyetlerin başlamasından bu yana bölgede iki yüzden fazla deprem kaydedildi. Tahliyeden saatler sonra Grindavik kasabası civarında volkanik patlamalar meydana geldi. Yetkililer lav soğutma ekipmanlarını bölgeye ulaştırdı. Grindavik'in beş yüz metre ilerisinde volkanik faaliyetler nedeniyle büyük bir yarık açılması üzerine bölgede ikaz sirenleri çalmaya başladı. Volkanik bölgede gün boyunca çok sayıda deprem meydana geldi.
Bültenimiz spor haber turuyla devam ediyor.
Atatürk Spor Salonu'nun Cumhuriyetçi Türk Partisi kurultayı nedeniyle kapalı olması nedeniyle yarın oynanacak iki maç Neora yirmi beş Spor Salonu'na alındı. Hafta sonu yapılacak kurultay nedeniyle yarından itibaren Atatürk Spor Salonu'nun spor olayına kapanması neticesinde Federasyon üç Nisan Perşembe akşamı oynanacak olan Kılıf Kılıf Erkekler Ligi Çetinkaya Caesar Larnaka Gençler Birliği maçını saat on dokuzda oynanmasına karar verdi. Ayrıca saat on yedide de Damdelen Petrol U on altı Erkekler Ligi'nde Soyer Bey ile Levent karşılaşması da Neora yirmi beş Spor Salonu'nda yapılacak. Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu tarafından organize edilen Dijitürk Kıbrıs B T M birinci Lig Playoff finali dört Nisan iki bin yirmi beş Cuma günü saat on dokuzda Gazi Mağusa Doktor Fazıl Küçük Stadı'nda Dört Yol Spor Kulübü ile Kaplıca Karadeniz altmış bir Spor Kulübü arasında oynanacak.
Dolar haftanın üçüncü işlem gününde otuz yedi doksan altı liradan, euro ise kırk bir liradan işlem görüyor. Sırada güncel döviz kurları ile Meteoroloji Dairesi'nden alınan hava tahmin raporunu paylaşıyoruz. Esen kalın.